Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nexon T V'de ekran yansıtma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Telefonunuzun ayarlar uygulamasını açın. Yani telefonunuzdan ekran yansıtma yapacaksınız. Mutlaka açın. Yayınlaya dokunun. Listede ekranınızı göstermek istediğiniz Nexon T V cihazınızı bulup do-, dokunun. Nexon T V'nin de bu şekilde ekran yansıtmak için gerekli olan programı çalıştırın. Ardından ekran yansıtma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.